Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Şu an mutluyum. Arkadaşlar hemen kapımdan başlıyorum. Bir dakika, hemen arkasından.
Aman dikkat edin.
Anne, ben videoyu çekiyorum. Ayşe Zümra yazıyor arkadaşlar burada. Kapıyı kapatalım, Kerem var çünkü. Arkadaşlar burada benim böyle annemi falan eşyalarımı falan koyuyoruz. Burada benim dolabım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bazı <laughs> kardeşimin bazı eşyaları falan var. Burada oyuncaklarım falan filan var. Bunları böyle <laughs> yani öyle gidiyoruz. Yatağım var gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Hatta yandan gösterince bayağı bir büyük kalıyor yani. Burada bir tane takvimim var. Burada bir tane çiçeğim var. Tabii ben bu yastığı aslında kullanmıyorum ama yani böyle süs olsun diye <laughs> koyuyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geçiyorum. Şöyle hızlıca. Şimdi burada benim Kur'an-ı Kerimler falan filan var buralarda. Allah'la ilgili şeyler o yüzden. Aslında arkadaşlar buraya ben hikaye kitaplarımı koydum arkadaşlar. Aslında burada olması gerekiyordu. Benim kardeşim geliyor odama, buradakinin hepsini alıyor arkadaşlar. Sonrasında böyle yapıyor yani. Bunun içinde de arkadaşlar bir dakika bebek kilidimiz var. Hemen gösterelim. Ah, zorlandım. Evet, burada da böyle oyuncaklarım falan filan var. Evet, sonrasında kapatırım. Buraya çanta. <laughs> Çantalarımı falan buraya koyuyorum arkadaşlar. Şuna bak. Benim tabii üstlerimi buraya koyuyorum. Sonra sabah annem çırpıyor arkadaşlar. Sonrasında birlikte <laughs> böyle oluyor yani. Bir şeyler yapıyoruz. Şimdi hemen şuradan tanıtmak istiyorum. Bir tane gece lambam var. Şöyle. Böyle yanıyor. Sonrasında bir de böyle rengarenk yanıyor. Burada böyle bir sürü kitabım var. Burada da kitaplarım var. Kar krem var. Böyle falan filan. Üstte Ayşe Zümra yazıyor bu arada. Altta böyle kardeşimin kitapları falan filan var. Böyle bir kutu şeyim var. Ve burada dediğim gibi şuradaki takvimin her gün doldurduğum şeyleri var. Burada da bir tane çöp kovam var. Şimdi içlerini göstereceğim. Bir dakika, hemen durduruyorum. Arkadaşlar birazcık dağınık ama kusuruma bakmayın yani. Şurada bir tane kutum var. Bunlara falan garip şeyler koyuyorum. Ben daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Bunlar da zaten şu dergilerden, şu dergiler, şunlar. Şunlar falan bir dergiden çıktı arkadaşlar. Ben dergi almayı çok seviyorum bu arada. Özel şeyimi bunun içine koyuyorum. Burada da birkaç ayrışım falan filan var. Buraya geçiyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü okuduğum kitaplarım var.
Bayağı bir okudum. Göstereyim. Burada da böyle günlüklerim, günlüğüm falan filan var. Burada kağıtlarım var. Birazcık dağılmış. Sonra bir tane panom var arkadaşlar. Buraya böyle zıt anlamlı diye <laughs> öğretmen almıştım. Burası da benim okul için şeyim. Burada da bir tane benim resmim var küçüklük. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Sonraki videolarımızı görüşmek üzere. Bye.